Selamlar efendim, nasılsınız? Gözlerimi açamıyorum, bu kadar güneş var ki ve hava çok güzel, bakar mısınız? Ben tabii ki yine sahildeyim. Her zamanki gibi. Şimdi geldik. Sabah bir deneme çözmüştüm buraya gelmeden önce. Şimdi diğer denememi burada çözeceğim. Hem de sahile karşı. Ben buraya gelmeden önce evde eğitim bilimleri denemesini çözdüm. Buraya geldikten sonra burada da genel kültür, genel kültür, genel kültür, genel yetenek denemesini çözdüm. Biliyorsunuz bugün on iki saat çalışıyoruz. Bunu tamamlayacağım. Akşam dokuz on civarında bitecek gibi duruyor. Bakalım başka neler yapacağız. Şimdi ben yaklaşık bir veya iki saat, muhtemelen bir saat şey sürer, eğitim bilimlerinin analizi sürer. iki saatte genel kültür, genel yeteneğin analizi sürecek gibi duruyor. Eve gideceğim ve bunların analizini yapacağım. Çünkü kardeşim beni bekliyormuş gidebilmek için. Ben şimdi kaçayım, bir hava almış oldum. Ya yürüyüş yapamadım çünkü vaktim yok. Şimdi bir saat yürüyüşe ayırsam akşam on iki saat tamamlama sürem ona on bire çıkacak. O yüzden bunu yapmayacağım. Şimdi hemen o yüzden eve gidiyoruz. Deneme analizi yapmak ciddi bir iştir arkadaşlar. Güncelleme yapmaya geldim. Daha yeni ayılmış olabilirim. Sahile gittim. Sahilde o kadar deneme çözdüm. Ama hala ayılamamıştım. O videoları çekerken şu an biraz daha iyiyim. Çünkü denememin analizini yaptım. Şu şekilde bir analiz kağıdı. Analiz kağıdı ne ya? Yani denemenin analizini nasıl yaptığımı sürekli soruyorsunuz ya. Onu göstermek istiyorum kısaca size. Sonra çünkü çok fazla işim var. Onları halletmeye gideceğim. Şimdi ben eğitimden yaptığım yanlışların hangi konudan olduğunu buraya yazıyorum. Ya da özellikle bilmem gereken ve sürekli yanlış yaptığım bir şey varsa. Mesela ben burada altı uygulama ayakkabısını sürekli yanlış yapıyormuşum. Onu şimdi yazacağım güzelce. Hatta şuradaki kağıtlarıma da birazdan bir yazacağız. Ama bugün mü yarın mı bilmiyorum. Bugün vaktim kalırsa bugün yazacağım. Bu şekilde konuların yanlış çıkan konuları yazıyorum. Daha sonra o konuları tekrar ediyorum. O konular üzerinden soru çözüyorum. Mesela ben Osmanlı dağılmadan yanlış yapmışım bu çözdüğüm denemede. Şu an Osmanlı dağılmayı tekrar edeceğim ve ondan soru çözeceğim. İnkılaplardan bir tane yanlış yapmışım. O inkılapları bir tekrar edip onun sorusunu çözeceğim. Paragraftan sıralamada işte bu e, hangisinin sıralaması değiştirilirse daha anlamlı bir cümle olur gibi sorular var ya, o sorulardan birini yanlış yapmışım. Onunla ilgili birkaç tane soru çözmeyi düşünüyorum. Yazım kurallarından bir soru çıkmış. Onu yanlış yapmışım. Yazım kurallarını tekrar etmem lazım falan filan. Coğrafyadan da iki tane yanlışım çıkmış. O da dağlar ve göller. Dağları ve gölleri de tekrar edeceğim. Yani bu şekilde bunları yazıyorum. Daha sonra bunlar üzerinden tekrar ederek ilerliyorum. Eğer vaktim kalırsa da işte matematik ve biraz daha elimde olan kitapları bitirmeye ayırıyorum ben bu sıralar zamanımı. Hatta bu videoyu açmadan önce ben matematik çalıştım. Matematikten yaş problemlerini çalıştım. Bugün eğer ki canım isterse, ki çok fazla matematik çalışmak canım istemiyor ama çalışmak durumundayım. Eğer canım <laughs> isterse üslü sayılardan çıkmış soruları çözeceğim YouTube üzerinden. Onları, onlara bakacağım özellikle. Bu, bu arada ben denemenin analizini yaptım. Defterime yazdım. Deneme analizini de ben iki türlü yapıyorum. Biraz e, bu konuda şeyim. Kesin olsun, net olsun diye. Öncelikle ben bunların çözümleri var biliyorsunuz. Yanlış yaptıklarımı önce bu çözümlerden okuyorum. Daha sonra yanlış yaptığım zaten çok fazla soru, soru olmuyor eğitim bilimlerinde özellikle. Defterime mutlaka yazıyorum. Daha sonra sürekli yanlış yaptığım bir şey varsa onu mutlaka konusunu dinliyorum. Mesela ben artık bu altı ayak uygulama ayakkabısını sürekli yanlış yapıyorum. Gözümün önüne asacağım, duracak mesela. Artık onu ezberlemem ve unutmamam gerekiyor. Bunu biliyorum çünkü. Yani demek istediğim, bir süre sonra neyden yanlış yaptığınızı ve neyi nasıl geliştirmeniz, nasıl ilerletmeniz gerektiğini anlıyorsunuz ve ona göre şekillendiriyorsunuz. Ben şimdi kaçayım çünkü bugün sadece matematik çalıştık, eğitim denemesi çözdük, genel kültür genel yetenek denemesi çözdük ve genel kültür genel yeteneği daha analiz edemedim. Sadece eğitimin analizini yaptım ve şu an beş saat oldu. beş saattir çalışıyorum. Sadece eğitim bilimlerinin analizini yaptım, genel kültür genel yetenek denemesini çözdüm, eğitim denemesi çözdüm ve bir saate yakın matematik çalıştım. Yani problem çalıştım. Aslında bayağı bir şey <laughs> yapmışız ama şu an hala çok fazla işim olduğu için bir şey yapmamış gibi hissediyorum. O yüzden ben bir an önce kaçayım ve şu kalan işlerimi de halledeyim. Bu arada o kadar sıcak ki arkadaşlar. Ne yap, ne yapacağız yazın bilmiyorum. İnşallah sınava girdiğim zaman şöyle şakır şakır yağmur falan yer. Yasemin diye bir arkadaşım var, bana şey diyor. İnşallah diyor sel götürür <laughs> o gün yağmur yağar. Onu buradan kocaman öpüyorum eğer beni izliyorsa. Gerçekten bu arada böyle zamanlarda yanınızda birinin olması, bir arkadaşınızın olması, yol arkadaşınızın olması o kadar değerli ki. Çünkü herkes sizi anlamıyor. Bu sınava çalışmamış birine ne anlatırsanız anlatın gerçekten sizi anlayamaz. Çünkü bu sınavın psikolojisi çok farklı, her şeyi çok farklı. İçinde bulunduğunuz dönem çok farklı. İşte zaman geçtikçe strese giriyorsunuz ya da strese girmediğiniz için kendinize kızıyorsunuz falan. Çok çok değişik duygular. O yüzden bir arkadaşınızın olması bence çok önemli.
Hocam bu saatten sonra arkadaşım edinelim <laughs> dediğinizi duyar gibiyim. Eğer böyle bir arkadaşınız yoksa edinmeye çalışmayın. Çünkü böyle vaktimiz yok inanın ki. Hatta bana soruyorsunuz artık Instagram'da o kadar aktif değilsin falan diye. Benim gerçekten vaktim yok. Yani bu videoları işte iki dakika, üç dakika, dört dakika konuşarak çekiyorum. Daha sonra vaktim ol-, vaktim olduğunda akşamları birleştiriyorum. Yani ben özellikle açayım bir video çekeyim diye zaten çalıştım. iki dakika onun konuşmasını yapayım diye çekiyorum. O da merak ettiğiniz için. Yoksa inanın YouTube'a da video yüklemek birazcık benim zamanımı alıyor. Günümden bir saatimi, belki bir buçuk saatimi aldığı kesin. O yüzden daha iyi düzenlemeler yapılabilecekken çoğunu yapmıyorum açıkçası YouTube için, hani bu video düzenlemelerinin. Çünkü inanın vaktim yok buna. Umarım ama beğenerek izliyorsunuzdur. Ben şimdi kaçayım. beş saati biliyorsunuz, bugün on iki saate tamamlayacağız. Çok heyecanlıyım. Umarım sizin de gününüz güzel geçiyordur. Hadi ben kaçtım. O kadar sıcak ki buharlaşmamak için kendimi zar zor teras attım. Gerçi burası da çok soğuk sayılmaz ama en azından arada bir şöyle biraz esiyor. Çok sıcak arkadaşlar. Son iki saatte tekrar gelip güncelleme yapacağım. Bir de son saatte. Güncelleme yapıp videoyu kapatmaya geldim. Çünkü çok yoruldum. Hazır mısınız? Dönüyorum. Tam on iki saat beş dakika. Hadi on iki saat olarak sayalım. Bugün ben sözümü tuttum. Bu arada gözlerinin altı şişmiş, dudaklarım morarmış falan diyeceksiniz. Ellerim de mor arkadaşlar. Şu an dut yedim de birazcık o yüzden yani, yoksa iyiyim. <laughs> Ama birazcık yorgun hissediyorum. Yani beynimden şu an alevler falan çıkıyor, fışkırıyor alevler. Çok güzel bir gündü ama bunu sırf size söz verdiğim için yaptım. Bir daha böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. <laughs> Gerçekten zordu. Bayağı çalıştım. Ara vermeden çalışmak zorundaydım. Çünkü sabah ben yedi gibi, yedi buçuk gibi başladım ders çalışmaya. Ve yedi buçuk gibi başladığım için ne kadar ara verirsem bitirme süresi o kadar uzayacaktı. Şu an saat on bir civarında. Çok fazla ara vermeden çalışmışım. Ama ben şunu fark ettim. Bu zamana kadar ben çok fazla ara vererek çalıştığım için zaten on iki saat tamamlayamıyormuşum. Ve normalde o verdiğim aralar beni diğer derse hazırlıyormuş. Yani bilmiyorum insanlar nasıl her gün on iki saat falan çalışıyor. Bu cidden çok zor bir şeymiş. Ben bunu yaptım. İlk defa on iki saate çıkabildim bu arada. on saati falan gördüğüm olmuştu. dokuz saat, on saati genellikle ama sekiz saat civarında çalışıyorum ben. O sekiz saatte benim hani en zirvem, top noktam oluyordu bu zamana kadar.
Çünkü yapmam gereken işlerimin çoğunu bitiriyordum zaten ben o sekiz saatte. Ama bugün artık böyle bir tepe noktayı, en zirveyi gördük. on iki saat ne demek yani? on iki saat ben ya bugün iki, iki buçuk saat falan ara vermişim o kadar. Ve bu araları böyle on dakika, on beşer dakika şeklinde verdim ki çok fazla zamanım gitmesin diye. Bir şeyler devirdim gene. Yani kısacası zordu. Şimdi gelelim neler yaptım, neler çalıştım ona. Arkadaşlar eğitimden deneme çözdük. Çok güzel bir şekilde analizini yaptık. Genel kültür, genel yetenekten deneme çözdük. İndeksten çözdüm bunu da. Onun da analizini yaptık. Gerçekten deneme iyiydi. Yani soruları iyiydi. Tarih ben, bence çok zordu. İndeksin tarih soruları bilmiyorum. Genel olarak ben zor olduğunu düşünüyorum indeksin tarih sorularının. Bu kesinlikle bir şey değil. Yani ben böyle düşünüyorum. Sorduğunuz için söylüyorum bunu da. Bence indekste en zor olan şey tarih soruları. Belki bu kadar zorlarlar, belki Ö S Y M bu kadar zorlamaz bilmiyorum ama zorlayabilir. Hoca da, hocam da haklı yani bu soruları yazan hocam. O yüzden bir şey diyemiyorum. Çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. Belki elemek için kimse yüksek puan almasına çok çok zor soracaklar. Kalem oynatamayacağız. Bu kadar çalışmanın, o kadar çözdüğümüz işte iki tane üç tane soru bankasının hakkını belki veremeyeceğiz. Bu belli olmaz yani. Belki de çok kolay soracaklar. O kadar çalışmaya gerek yoktu deyip ben bile yaptım diyen bir sürü kişi çıkacak. Bunlar belli olmaz. O yüzden ben yine de eğitim denememi çözdüm. Genel kültür, genel yetenek denememi çözdüm. Bunlar bayağı vaktimi aldı bu arada benim. Ve analizlerini yaptım güzel bir şekilde. Analizle ilgili özel bir video çekeceğim size. Hatta bugün en başında da göstermiştim. Deneme analizi yapmak kolay bir iş değildir diye. Şöyle gördüğünüz gibi bir deneme analizi yaptım. Güzelce onları hallettim. Daha sonra bir saat matematik çalıştım. Sayı problemleriyle yaş problemleri çalıştım. Yani soru çözdüm. Yazım kurallarını tekrar ettim. Ondan soru çözdüm. Ö Y T'den branş denemesi çözdüm. Öğretim yöntem ve tekniklerinden. Ölçmeden branş denemesi çözdüm. İki tane yaklaşık. Çünkü ölçmeden yanlışım çıkmıştı. Hem o yanlışları biraz tekrar ettim aslında. Ölçme tekrar da yapmış oldum. Tarihi tekrar ettim. Özellikle inkılaplar ve dış politikayı tekrar ettim. Bu ikisinden, yani inkılaplardan ve dış politikadan doksana yakın soru çözdüm. Çünkü şu kitabı artık bitirmek istiyorum. Bu kitaptan dış politika da kalmış. Ben sadece sonundaki o denemeler kaldı sanıyordum ama dış politikayı ve inkılapları da çözmemişim bu kitaptan. O yüzden bugün inkılapları ve dış politikayı çözdüm. Bundan bitirdim. İki denemesini de hatta çözdüm. Tarihin iki tane branş denemesini çözdüm bugün ve onları da buradan çözdüm. on beş tane branş denemesi var. Onları artık üç dört gün içinde bitirmeyi düşünüyorum. Bu kitap bitsin, elimin altından kalksın istiyorum. Ve coğrafya tekrar şey, co- ay coğrafya diyorum. Ee, artık o kadar yorulmuşum. Ee, <laughs> konuşamıyorum, kafayı yedim. Ve vatandaşlık tekrar yaptım. Vatandaşlık tekrarında şu an sadece yargıyı bitirdim. Ben normalde biliyorsunuz tarihi ve coğrafyayı Benim Hocam kanalından dinledim. Ama vatandaşlık için Benim Hocam kanalını açtım ve ondan tekrar edemeyeceğimi anladım. Ve o yüzden Emrah Vahap Hoca'nın <laughs> canlı, canlı yayında çektiği, hani sonradan tekrar yüklenen videolarına geri döndüm. Yani Emrah Vahap Hoca bu sene de bir genel tekrar videoları attı. Ben şu an onları izliyorum. Onun iki videosunu izledim bugün de. Bugün bayağı bir şey yaptık aslında. Ve ben onun kitabını da çözüyorum. Kitap al, alayım derken yaptığımı gördünüz mü az önce? Neyse, buraları kesemeyeceğim. Yani öyle bir becerim yok. Aslında öyle uğraşacak bir vaktim yok. Buraları kesemeyeceğim. O yüzden azıcık gülersiniz siz de izlerken. <laughs> Elim ayağım birbirine giriyor şu an yorgunluktan. Ama gerçekten gözlerim acımış. Neyse, konuyu çok dağıtmadan vatandaşlığım, ben Emrah Vahap Hoca'nın bu kitabına gerçekten zaten bayıldım. Emrah Hoca bilmiyorum, bu işin piri. Yani gerçekten ben çok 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 seviyorum. Bu kitap bitti sayılır. Bu kitapta sadece idare hukuku kaldı. İdare hukukundan da beş testini çözmüşüm. Çok fazla soru çıktığı için çok test var. İdare hukukundan üç dört test kaldı. Bir de son insan hakları hukuku falan var. Onlar kaldı. Onları çözeceğim bu kitaptan ve bu kitabı da artık bitireceğim. Ee, ve bunu da vatandaşlık tekrarı yaparken bitirmeyi düşünüyorum. Ben normalde vatandaşlıktan tekrar yapmayacaktım. Yani tekrar videoları izlemeyecektim. Ama fark ettim ki denemelerde yine yanlışım çıkmaya başladı. Dün çözdüğüm denemede yanlışım yoktu. Bugün çözdüğüm denemede yanlışım var. O yüzden bugün çözdüğüm denemede yanlışım çıkınca hemen dedim ki Minel, sen bu tekrarı yap. Çünkü bu tekrarı yapmazsan daha sonra sıkıntıya gireceksin. En azından vakit varken sen bu tekrarı yap, bitir, elinin altından çıksın. Yani ben şu an vatandaşlığın tekrarına başlamış bulundum. Bugün de birazını bitirdim. dört beş saatlik bir tekrar kaldı. Onu da muhtemelen günlere bölüp o tekrarı da bitireceğim. Dediğim gibi vatandaşlık tekrarını Emrah Vahap Özkaraca'yla yapıyorum. Onun dışında bu, söyleyecek başka bir şeyim var mı? Yok. Kısaca on iki saat çalışmak isteyen falan varsa çok iyi bir şekilde <laughs> motivasyonla başlamanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok zor, zor bir şey. Yani ben bunu ben çok rahat bir şekilde on iki saat çalıştım diyemem. Gerçekten şu an beynimden ateşler, alevler falan çıkıyor. Zordu. Çok güzel çalıştım. Her gün böyle çalışsam muhtemelen yani çok çok güzel şeyler olur. Ama her gün bu şekilde çalışamam. Yani on iki saat çalışmadığım için de atanamayacaksam atanmayayım. <laughs> Ya bence gayet açıklayıcı oldu. Zordu. Cidden çok zor. Şu motorlardan da nefret ediyorum. Ben de bir motor alsam mı da kurtulsam mı acaba? Yani on iki saat çalışmadığım için her gün, her gün on iki saat çalışmadığım için atanamayacaksam atanmamaya ben razıyım arkadaşlar. Çünkü cidden zor bir iş. Ben sekiz saat evet çalışıyorum ama o benim zaten ay- aylardır. Annem de bağırarak teyzemle konuşuyor içeride. Yani ben aylardır hani böyle altı yedi aydır sekiz saat çalışmaya alışık olduğum için bana sekiz saat çok bir etki etmiyor. Ama sekiz saatin üzerine çıkınca mesela dokuz saatte on saatte ertesi gün gerçekten yorgun oluyorum. Mesela ben şu an yarın altı veya yedi saat çalışabileceğim. Çünkü bu on iki saat gerçekten çok çok üst düzey bir seviye benim için. Eğer siz ne yaptınız bu arada, size söz vermiştiniz. Umarım siz de yapabilmişsinizdir. Eğer söz verip aşağıya yorumlara yazıp diğer videoların yorumlarına yazmıştınız. Çünkü ben de deneyeceğim, ben de yapacağım diye.
Eğer söz verip yapan varsa on iki saat ne çalıştığınızı, nasıl çalıştığınızı, nasıl bir deneyimdi bunu benimle lütfen yorumlarda paylaşın. Ben gidiyorum çünkü çok fazla işim var. Yetiştirebilirsem bunun editini yapacağım. Eğer yetiştiremezsem, çok yorgun hissedersem buradan kalktıktan <laughs> sonra daha sonraya bırakacağım bunun editini de. Umarım sizin için de güzel bir gündür. İzlerken de keyif almışsınızdır. Ve lütfen benimle on iki saat çalıştıysanız yorumlarda paylaşın nasıl bir deneyimdi. Diğer arkadaşlarım da belki bununla ilgili bir fikir edinir ve belki on iki saat çalışmaya başlar veya başlamaz, bilmiyorum artık. Ben her şeyi olan süreci tüm <laughs> berraklığıyla sizinle paylaşmış bulundum. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.